Evet, herkese merhabalar. Arkadaki fondan anlayacağınız gibi bugün bizim için çok önemli bir gün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşı. Öncelikle sesi duyuyorsunuz. Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk hakikaten bize olağanüstü bir vatan, çok önemli bir vatan armağan etti. Ve biz bunun kıymetini bilelim. Şimdi biz de Pendik'te Bosphorus Boat Show'dayız. yirmi altı Ekim'de kapılarını açtı. üç Kasım'da da kapanacak. Eğer denizde bir teknem olsun, yelkenli motor yatım, İstanbul'da adaya gidebileceğim mini bir taşıtım olsun istiyorsanız bile hakikaten çok keyifli alternatifler var burada. Şu anda üzerinde bulunmuş olduğum Norveç üretimi e, Saga, hatırlayacaksınız daha önceden üç yüz doksan serisiyle birlikte seyrimize konuk olmuştu. Hakikaten çok da beğenmiştik. Özellikle Nordik teknelerin Türkiye'de yavaş yavaş daha fazla görüldüğünü söylemiştik. S R C Marin bünyesinde birazcık da size yeni bilgiler de veriyor olacağım çünkü yepyeni bir marka var ama üç yüz doksanı bir kere daha şöyle baktığımız zaman hakikaten bu teknenin özellikle İstanbul için çok iyi bir seçenek olduğunu söylemekte fayda var. Bu eski videoyu da şuraya bırakalım. Oradan siz tüm görüntüleri izleyin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Fuara özel sergilenen bir model daha var. Aslına bakarsanız belki de giriş seviyesi olarak adlandırabiliriz. Hemen şu anda benim sancağımda üç yüz otuz. Şu anda bence fuarda en çok ilgi çeken Saga modeli üç yüz otuzun e, kıçındayım. Gördüğünüz gibi havuz oldukça geniş, güzel bir platform da var burada. E, hemen platformun yanında yine halatlarınızı saklayabileceğiniz küçük bir alan da var. Biliyorsunuz Norveçli markaların daha önceden de anlatmıştım size. Böyle küçük tasarım hileleri var. Bu hileler aslına bakarsanız ergonomi yönünden size çok olumlu e, faydalar sağlıyor. Bu özellikle bu yüzme platformu denizde hayatınızı o kadar kurtaracak ki bakın bayağı geniş. Yani otuz üç feet, yaklaşık dokuz yüz yetmiş beş uzunluğunda, üç nokta yirmi beş metrede eninde. Yani burada keyifli bir alan yaratmışlar size özellikle oturma anında. Bakın iki tarafta da hem iskele hem sancakta basamaklar var. Tekneye buradan kolay kendi kendinize yanaştırabileceğiniz oldukça pratik. Çıkıp da böyle işte teknenizi kıçtan bağladınız, önden tonozunuzu aldınız. Bunların hepsini kolaylıkla yapabilirsiniz. Yani denizcilikle ilgili böyle kafanızda soru işareti varsa ben bu tekneyi kullanamam falan diyorsanız hiç bu soruları düşünmeyin. Ee, size şöyle bir şey göstereceğim. Normal şartlarda özellikle aile tipi tekneler diyeyim. Böyle birazcık daha yüksek teknelerde e, vardevelalar vardır. Burada da bakın bel hizamda her şey. Aslında bir anlamda güvenlik, bir anlamda arka tarafta konfor anlamına geliyor. İçeride öyle adımımızı attığımız zaman ilk gördüğümüz şey sancak tarafta böyle güzel iki kişilik bir oturma alanı.
Yine bir bilgi vereceğim size. Hatta sonunda da müjde vereceğim. Evet, tıpkı üç yüz doksanda olduğu gibi üç yüz otuz da tek makine. Bunu dikkatini çekeceğim çünkü programın sonunda size çift makineli bir müjde de veriyor olacağım. Yine S R C Marin bünyesinde. Tabii ki bir Nordic marka. Volvo Penta kullanıyor. D dört üç yüz e, dizel bir makine var. Şimdi böyle ufaktan ufaktan geziyoruz. Buradaki oturma alanı zaten gördünüz. Yine, yine size söylediğim pratik ögelerden işte bardaklıklar burada. Bir evyemiz var sancak tarafta. Masayı görüyorsunuz. Masa açılıp kapanabiliyor ve manuel olarak aşağı indirdiğiniz zaman burada koca bir oturma alanının yanında bir yatak alanını da oluşturabiliyorsunuz. Bakın genelde Nordik teknelerde daha kapalı alanlar vardır ama bunda açık alanların fazlalığı benim biraz dikkatimi çekiyor. Bakın her tarafta böyle bir ferah bir hava var. Ee, böyle hani hiçbir basık ortamın olmadığını söyleyebilirim. Benim boyum bir seksen, yaklaşık neredeyse iki yirmilik bir tavan mesafesi var. Hiçbir böyle klostrofobik ortamın olmadığını bir kere daha yineleyelim. Perdelerle isterseniz burada kendinize ayrı bir alan da yaratabilirsiniz ama camların sürgüsüyle açılıp kapanabilir haliyle birlikte hakikaten iç mekanın çok ergonomik ve ferah olduğunu söyleyelim. Yani nereye bakarsanız bakın denizi hissediyorsunuz. Ayrı, şu anda bakın mesela kışlamamız da var. Kışın burada olduğunuzu düşünün. Marmara Denizi'ndesiniz. Hava böyle biraz kötü. Kapattınız. Güneş açtı. Açtınız ama camlar size her zaman denizde temas ettiriyor. Arzu ederseniz baş ve kıç pervane opsiyonu da var. Yani demeyin ki küçük bir teknede de baş kıç pervane olur mu? Neden olmasın? Şimdi buraya bakıyorum. Bakalım burada ne çıkacak? Bardaklıklar. Güzel. Hem de net olmuş. Tertemiz. Burada bir fırınımız var. Yine burada fazlaca saklama alanımız var. Bu arada buzdolabını göstermişken size havuzluktaki alanı da göstereyim. Burada ekstradan bir otuz litrelik alan da varmış. Buradan suyumu da kaptım. Burada çok güzel bir alan var. Bakın size şunu göstereceğim. Yani aslında teknenin boyutundan ziyade konforu da gerçekten beni şaşırttı. Yani burada geldiniz, oturdunuz, dinlendiniz, istiyorsanız yattınız, kışlamadasınız, açtınız televizyonunuzu da izlediniz ee, ve pratik bir şekilde yapmışlar bunu. Bu arada bir önceki teknede de hatırlayacaksınız. Müzik sistemi Rockford Fosgate'ti. Ben otomobil sevenler olarak bu markayı aşinayımdır. Ve teknede de bunu görüyor olmak gerçekten güzel. Tabii ki de, deniz için Marin serisinin olduğunu da söyleyelim. Dümen mahalline geldiğim zaman oldukça böyle sade bir alan beni karşılıyor. on dört on beş e, knotlık bir seyir hızı var. Bunda da kırk beş litrelik bir yakıt sarfiyatı var. Yani e, denizcilik anlamında da tıpkı bir Nordik teknenin olması gerektiği gibi. Burada Raymarine'in yine hem chart plotter e, hem de diğer multimedya özelliklerini hepsini görebiliyorum. Burada Rockford Fosgate'in yine müzik sistemini görebiliyorum. Baş ve kıç pervanenin e, ayarları burada. Yani dümende olduğunuz zaman işler çok kolay. Yanınızda da hele bir arkadaşınız falan varsa enteresan.
Böyle bir konforlu bir değişik bir gaz kolu koymuşlar. Böyle oturduğunuz zaman böyle kullanabilirsiniz. Yani seyirde değişik bir tarzı var. Yine Raymarine burada e, bütün telsiz sistemlerinde Raymarine seçilmiş. Bakın yine pratik bir hareketle. Vay be. Fuardaki diğer tekneleri görebileceğim bir alan. Yani güneşli olmayabilir hava ama güneşli olduğu zaman bu camı açmak isteyeceksiniz. Zaten bakar mısınız? Bütün alanlar size denizi kolaylıkla hakim olabileceğiniz, denizi görebileceğiniz bir şekilde tasarlanmış. Yan camlar da az önce göstermiş olduğum gibi dışarı doğru açılabiliyor ve kapanabiliyor. Dolayısıyla oldukça pratik. Kabinler mi? Tabii ki kabinler de var. Hadi birlikte gelin kabinlere de bakalım. Kabinlere doğru ilerliyoruz. Kabinler diyorum. Şaşırmayın çünkü iki tane kabin var. Bakın şu içeri girdim. Önce şunu görün. Baş mesafesi iyi. Gayet iyi. Bakın buraya geldiğiniz zaman aslında küçük gibi gözüken ama ihtiyaç anında o kadar çok sizin işinizi görebilecek bir iki kişilik kabin var ki böyle geldiniz. Çocuğunuz var, yatırdınız ya da ne bileyim kalmak istediniz, siz yattınız. Hiç sorun değil, yatabilirsiniz. Şimdi teknenin baş sancak, sancak <laughs> gördüğünüz gibi Ömür de kafasını vurdu. Sancak baş tarafta bir de oldukça güzel banyomuz var. Evet, bu tarafta da e, iki kişinin rahatlıkla yatabileceği, yani aslında e, dokuz metre civarlarında on metreye yakın bantlarda olan bir tekne için oldukça yeterli bir e, kabin de var. Saklama alanları da var. Gördüğünüz gibi böyle bir puf da var. Bunu araya koyuyorsunuz. Yatak da genişliyor. Yani banyosu güzel, mutfağı güzel, açık alanları güzel. Ee, özellikle bence tüketim yönünden bu Nordik tekneler çok başarılı. Bir de size bir şey göstereceğim. Yalıtım yönünden de hakikaten çok başarılı. Bakın tekneyi, motorunu nasıl yalıtmışlar. Şimdi az önce bir arkadaşımla konuşuyordum. Şunu söyledim. Bu Nordikler gerçekten bu işlerde çılgınlar. Bakın enteresan. Bakın yalıtım sistemine bakın. Motoru açıyorum. Açtım. Bak. bir, iki. Yani normalde bunu evet yapanlar var ama çift katlı da bu boyda bir teknede hakikaten çok başarılı. Yani diyorlar ya malzemeden kaçmamışlar. Burada da gördüğünüz gibi D dört üç yüzlük, üç yüz beygirlik Volvo Penta makineyi de görüyoruz.
Evet, teknenin baş tarafına geçtiğim zaman da tahmin ettiğimden daha büyük bir alanın olduğunu bir kere daha söylemekte fayda var. Gelirken güneş panellerini de gördüm. Özellikle güneş paneli biliyorsunuz elektrik ihtiyacınızı, enerji ihtiyacınızı da gerçekten doğal yöntemlerle bir çözüm. Burada üç kişilik bir yatabileceğiniz bir alan var. Gördüğünüz gibi kabinin de içini ferahlatmak için burası da açılabiliyor. Şimdi buraya baktığım zaman da burada da yine benim gibi oturup keyif yapabilirsiniz. Çıpayı da biraz öne almışlar. Böylece e, güvenlik anlamında e, çıpanın e, teknenin bordasına vurmamasını da sağlamışlar. Biliyorsunuz böyle şeyler insanın canını yakıyor. Minnacık bir çizik bile teknede insanın canını sıkabiliyor. Yine burada bardaklıkların olduğunu da söyleyelim. Programın başında hatırlayacaksınız bir şey söylemiştim size. Evet, Saga modelleri tek motorluydu. Ama S R C Marin yepyeni bir markayla anlaştı. Yine Nordik bir marka. Evet, yakında göreceğiniz marka iki motoru olan Skilsaw ve Viknes. Tıpkı Saga gibi o da bir Nordik, Norveç üretimi bir marka. Dolayısıyla denizci gövdeli. Birazcık da ben fotoğraflarını da inceledim. Flybridge opsiyonları var. İki motor, birazcık daha geniş gövdeli. Yani S R C Marin bünyesindeki tekne markalarını arttırarak çeşitlilikte sunuyor. Fuara özelde kampanyalar yaptıklarını söyleyelim. E, gelin buradaki bir teknenize bir bakın. Ondan sonra fiyatları orada konuşursunuz. Ama gezdiğim, hoşuma giden, özellikle İstanbul'a çok uyumlu olabileceğini tahmin ettiğim güzel teknelerden bir tanesiydi. Saga üç yüz otuzda fuara başladık. Bakalım başka hangi teknelerde olacağız? Programı buradan noktalıyorum. Hoşça kalın.